Sağ sağ zeytin hayatı değil ama. Resmi ما بكشي ما علي ما علي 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 بنا بنات أو كاجا خلا حجاج هذا رسمك خوش لك علي دقاك يعني علي ها
Yıllardır bu mırrayı satan Hamdullah Aktay'a teşekkür ediyoruz.
ها
Allah razı olsun. İlçemizin göz bebeğidir.
ها والله
Sevilen bir arkadaştır. Teşekkür ederiz.
راح Mırracı Heno arkada. Yaşım 52. Bir sene 365 gün, değil mi? Mırrayı dağıtıyorum. Ondan sonra 20 senedir bu işi yapıyorum. 6 tane çocuğum var. 3 erkek, 3 kız. 52 yaşındayım.
O kimseden para almıyorum.
Zevk için yapıyor.
Kimseden de para almıyorum.
Tam dermanê virüsê vexwe em zanin were.
Ya hani hune ho bine cevsük bala bu.
Va dermanê virüsê ya.
<laughs> Bir işidir ha. Yani herkese nasibi olmuyor. Ne o niye?
Nabe de tamam.
Resmi var. Sakay hacı vay falan bırak ma xuşubuk. Telefon ha bu beri.
Yıllardır bu mırrayı bize tattıran Hamdullah Aktay'ın eline sağlık. Derin göz bebeğidir.
O ke zani min nave nuni la.
Hamdullah bir tanedir.
Bu nave var ki zani.
Mırranın ustasıdır. Mırranın ustası Hamdullah Aktay'dır.